Evet, dinliyorum sizi. Nedir birbirinizle olan derdiniz sizin? Neyi çözemiyorsunuz siz? Bekleyecek miyim daha? Hadi.
Kuzenim bana kazık attı.
Ben sana kazık atmadım oğlum.
Ya bana yalan söyleyip durma. Hoşlandığım kızı yürümedim mi? Bana yalan söyleyip Ankara'dan arkadaşım geliyormuş diye Cansu'yla görüşmedin mi kafelerde?
Oğlum ben Cansu'yla görüşmedim. Ama senin öyle bir hırsın var ki kızın benden hoşlanmasını kaldıramıyorsun. Olay bu.
Ya. Lan sen araya girmesen ben Cansu'yu tavlardım zaten.
Lan geri zekalı ben sizin aranızda değilim ki. Lan kendi gözlerimle gördüm. Ben sizi baş başa bırakmak için kaç defa uğraştım lan.
Yani sen Cansu'dan hoşlanmıyorsun öyle mi?
Hayır tabii ki.
Ya yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ben bunları takip ettim. Kafede sarmaş dolaş fotoğraflarını bile çektim.
Lan karşılaştık diyorum oğlum sana. Karşılaştık. Ya sen ne laf anlamaz bir adamsın lan. Bak benim sinirimi bozma Sar. Bozarsam ne olur oğlum? Başlatma şimdi ha.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ben sizi öpüşün, barışın diye sizi bir araya getirmeye çalışıyorum.
Ne barışması? Ben bu şerefsizle barışmam.
Oğlum benimle doğru konuş bak.
Sen onu benim hoşlandığım kıza yürümeden önce düşünecektin.
Öyle mi? Bana inanmıyorsun öyle mi?
Asla.
İyi bak bakalım bundan sonra ne oluyor. Cansu.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi, sana ne haber?
İyi ne olsun. Ya ben sana bir şey soracağım. Ee, hani sen şu geçenlerde bir kütüphaneden bahsediyordun.
Hı hı.
Nerede o?
Ha Milli Kütüphane şey Taksim'de hatta gece ona kadar falan çıkmış.
Öyle mi? Ona kadar. İyi şey e, bir şey soracağım. Benim bir proje ödevim için bir kaynak bulmam gerekiyor da beraber mi gitsek acaba?
İki, ikimiz mi?
Yani bir sakıncası yoksa ikimiz.
Yo ne, ne sakıncası olsun ki olur.
E, süper o zaman ben seni evden alayım olur mu?
Olur anlaştık o zaman görüşürüz.
Görüşelim. Sen kaşındın.
Görüyorsun değil mi şerefsiz? Görüyorsun değil mi? Kuzenini görüyorsun değil mi?
Bir dakika bir dur ya. Ya ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına bir garipsiniz. Gerçekten çok garipsiniz.